Merhaba, Migueche TV kanalına hoş geldiniz. Eğer bu kanala ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı unutmayalım ve videoları hepsini izledikten sonra yorum, like ve paylaşmayı unutmuyoruz. Bugün yine sokaklara düştük. Peki konumuz nedir? Bugün sadece ve sadece Türklere soracağız. TÜRKİYE'deki yaşayan yabancılar en sevdikleri ırk ne? Siz de merak ediyorsunuz değil mi? Eğer hazırsanız başlayalım. Let's go! Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Siz de iyisiniz.
İyi, sağ olun. İsim?
Murat.
Murat abi.
Yasemin.
Yasemin abla. Şimdi sorumuz girmeden ya da sormadan Türkiye'de yabancılar çok yaşadıklarını biliyorsunuz değil mi? Peki sizce Türkiye'de yaşayan yabancılar en sevdiğiniz ırk ne?
Biz ayırt etmiyoruz ki. Ayırt etmeyiz.
Yani bizde çok...
Yok yani biliyorum şu ayrımcılıktan değil yani sevdiğiniz bir ırk mutlaka vardır. Değil mi? Mesela Amerikalar olabilir, Brezilyalar, Afrikalar değil mi?
Değil mi? İngilizleri diyelim.
Yo, Afrikalıları seviyoruz gerçekten ya. Bize yakın gibi geliyorlar yani.
Siz?
Kızım için İngilizleri diyeyim bari.
İngiliz mi?
Ha, ben Hintlileri çok severim bir de.
Hindileri.
Hintlileri.
Peki neden?
Bilmiyorum ya. Yani bana yakın geliyorlar nedense.
Demir gel.
Yakın geliyorlar. Ya sizin neden?
Ben ne bileyim, Hintliler böyle çok doğal, bizim kültürümüze daha yakınlar ya, ondan çok seviyorum. Onun için.
Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
Şükür abi, sizi sormalı.
İyi, sağ olun. İsim?
Onur.
Onur. Onur. Türkiye'de yabancılar çok yaşadıklarını biliyorsun değil mi?
Eh, görüyorum.
<laughs> Peki.
Birkaç kere.
Sorumuz şu. Türkiye'deki yaşayan yabancılar en sevdiğin ırk ne?
Irk.
Evet.
Valla Rus.
Rus mu?
<laughs> Aynen.
<laughs> Neden Rus?
Nedeni sıkıntılı, boş ver.
<laughs> Merhaba.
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 Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyiz.
İyiyiz.
Aha, isim?
Tevfik.
Tevfik.
Elif.
Elif. Aha. Elif ve Tevfik. Şimdi Türkiye'de artık yabancılar bayağı artıyor değil mi? Yaşıyorlar. Bunu da biliyoruz. Şimdi size soracağım soru şu. Türkiye'deki yaşayan yabancılar en sevdiğiniz ırk ne?
Irk derken yani.
Yani ülke diyelim.
Yani aklıma gelmiyor şu an.
Şimdi Amerikalılar var, Fransızlar var, Afrikalılar var, Alman, değil mi? Saya saya bitmiyor valla.
Önce oraya sorsanız.
Tamam, söyle başlayalım Tevfik.
Fark etmez benim için ya, hepsi aynı yani. Bir fark yok aralarında bence.
Diyorsun.
Hı hı.
Hı hı.
Yani bizde ırk ayrımı yok yani sonuçta hepsini seviyoruz. Siyahlar, beyazlar. Evet, fark etmez yani, hiçbir sıkıntı yok bizim için.
Aha, güzel soru aslında, yani ayrımcılıktan şey değil, anladın mı? Yani soru şu karakter meselesi biraz. Anladın mı? Mesela hangi ırk onların karakteri sizin daha çok hoşunuza gidiyor mesela?
Yani ne desem.
Gördüğünüz kadarıyla.
Ya pek zaten yabancıyla karşılaşmıyorum ama Almanlar diyebilirim.
Almanlar.
Bir tane Alman arkadaşım vardı.
Hı hı.
Onları söyleyebilirim. Almanlar diyebilirim. Bana daha nasıl desem böyle daha cana yakın geliyorlar.
Daha cana yakın.
Öyle.
Yani Almanlar benim de.
Abla kardeş misiniz?
Ben daha büyüğüm o.
Ha işte.
Kardeşim.
Ha abla diyor. <laughs> Abi kardeş. Tabii abi ne diyorsa o, yoksa dayak yersin ha. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. İsim?
Ceren.
Ceren. Aha. Ceren, Türkiye'de yabancılar çok yaşadıklarını biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Peki sorumuz şu. Türkiye'deki yaşayan yabancılar en sevdiğin, senin en sevdiğin ırk ne?
Benim en sevdiğim ırk Afrika.
Afrika. <laughs> Neden?
Bilmiyorum, onlar daha iyi geliyor bana.
Daha iyi.
Daha samimi falan geliyor.
Hmm.
Bütün yabancıları seviyorum. Ayırt etmem genelde ben.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyi abi.
İsim?
Emirhan.
Eyhan. Türkiye'deki yaşayan yabancılar en sevdiğin ırk ne?
Ben ırk seçimi yapmıyorum. Türk Kürt kardeştir, o kadar. Herkes kardeştir. Türkiye'de yaşayabiliyorsan bu toprağın altında, Türk bayrağının altında yaşayabiliyorsan Türk Kürt kardeştir. Ayrımcı değilim, ırkçılık da değilim. İşte her ırk benim için değerlidir.
Doğru da ama sorumuz, anladın mı? Türkiye'deki yaşayan yabancılar.
Yabancılardan?
Yabancılardan en sevdiğiniz ırk diyorum.
En sevdiğimiz ırk Amerikalı, benim için Amerikalı.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
İyiyiz.
Ben de iyiyim.
İyiyiz. İsim?
Kader.
Kader.
Cerem.
Cerem. Aha, İzmirlisiniz değil mi?
Evet.
Ohoy. <laughs> Tamam, size bir soru soracağım. Türkiye'deki yaşayan yabancılar en sevdiğiniz ırk ne?
Önce ona soruyorum.
Alman. Çünkü babam yarı Alman yarı Türk. Almanlar.
Türkiye'deki yaşayan yabancılardan bahsediyorum.
Evet işte.
Almanlar. Peki siz?
<laughs> Afrikacılar.
Afrika. Bir de nedeni var ha. Nedeni mesela senin?
Nedeni işte babamın yarı Alman.
Ama kameraya bakabilir miyiz?
Babamın yarı Alman <laughs> olması.
Babanın yarısı Alman. Senin neden?
<clears throat> Çünkü onlar ülkede çok dışlanıyor ama ben onların dışlandığını pek uygun bulmuyorum. Çok ırk ayrımları falan yapıyorlar. Bu hoş değil.
Yani bunu görünce çok mesela ben genç yaştayım ama bunu görünce çok şey oluyorum. Yani hepimiz sonuçta insanız yani. Din, ırk, hiç fark etmiyor yani. İnsan insandır.
Değil mi? Önemli olan insan olmak.
Evet. Önemli olan insan olmak. Sizin renginiz farklı, bizim rengimiz farklı. Bu bir kişiliğimizi değiştirmiyor.
Vay.
Aslında ben de esmerim.
Ama ben karayım.
<laughs> Ben de karayım.
<laughs> Bak ben baya karayım ama.
Biz çok mu beyazız?
<laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ah.
<laughs> Teşekkürler.
Vallahi yaşamaya çalışıyoruz. İsim ne?
Buğra.
Buğra.
Yasemin.
Yasemin. Aha, Buğra ve Yasemin. Şimdi ben yabancıyım.
Nerelisiniz?
Sırrım olsun. <laughs> Peki sorumuz şu kardeşim. Türkiye'de yaşayan yabancılar sizce en cana yakın olduğunuz ülke hangisidir?
Çok fazla yabancı insanla tanışmadım ama insan olduğu müddetçe yakın olabileceğimi düşünüyorum. Yani karşımdakiyle eğer diyalog kurabiliyorsam, yani karşılığında iyi bir tepki alıyorsam ben de iyi anlaşırım.
Şimdi hiçbir yabancıyla konuşmadın mı bugüne kadar?
Konuştum, çok konuştum.
Ha işte. Sence onların arasında en yakın kendine hissettiğin ülke hangi ülke mesela?
Özbek bir arkadaşım vardı. Özbekistanlı. Onunla çok samimiydik. O kadar ama diğerleriyle çok bir samimiyet olmadım. Ama sizi şimdi yaklaşık 2 dakikadır falan tanıyorum. Sizle de samimi olabileceğimi düşünüyorum.
O kadar canım. Peki ya sizin?
Benim galiba cevabım yok ya. Ben o kadar fazla kişiyle tanışmadım.
Bunu hayatınızda ilk defa göreceksiniz değil mi? Cevapsız bir soru. Ben de şoktayım şu anda. <laughs> Vallahi cevap yok mu gerçekten?
Gerçekten yok.
İkinci şok. <laughs> İyi, gerçekten çok sağ olun cevapladığınız için. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ ol. İsim?
Özlem.
Özlem Hanım. Peki Özlem Hanım, Türkiye'de yaşayan yabancılar sizce en yakın olduğunuz ırk nedir?
En yakın ırk gördüğüm yabancılar arasında mı?
Evet, evet.
Almanlar çok var.
Almanlar çok var.
Evet.
Peki neden Almanlar?
Bilmiyorum. Yani mağazamıza da çok geliyor, çevremizde de çok var. Sosyal yaşantıda çok karşılaşıyoruz. Almanlar çok var.
Peki onlara sence Almanlar nasıl insanlar yani karakter olarak?
Yani karakter olarak çok vakit geçirmediğim için bilmiyorum ama yani sıcakkanlı insanlar. Sevecen, daha güler yüzlü. Böyle. <laughs>
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, sağ ol. İsim?
Doruk.
Doruk.
Doruk. Evet.
Doruk.
Evet.
Doruk. Doruk. Doruk.
Doğru.
Doruk. <laughs> Tamam. Biraz zor da. Peki Doruk. Türkiye'de artık yabancılar çok yaşıyorlar ve her sene sayı artıyor.
Tabii artıyor.
Yani güzel bir memleket tabii ki. Herkes gelmek istiyor.
Tabii.
Ve haberler uçuyor.
Evet.
Yo, bu memleketteki insanları bunu daha çok Türkiye yapıyor değil mi? Yani bazıları kötü davranıyorlar, bazıları ise iyi.
Evet. Tabii, evet.
Aynen. Peki sizce Türkiye'deki yaşayan yabancılar en yakın olduğunuz millet hangi ülke?
Millet olarak değil de benim çok sevdiğim arkadaşlarım var. Birisi Alman, birisi Fransız. Yani cana çok yakınlar. Türkiye'de yaşıyorlar 10 yıldır falan. Yani sizler de çok iyisiniz mesela.
Eyvallah.
Eyvallah. <laughs> Almanlar, Fransızlar işte, Amerikanlar cana yakın oluyorlar. Yani kafalarımız oturuyor. Beraber oturup sohbet edebiliyoruz güzel güzel. Yani öyle o şekilde.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ ol. İsim?
Begüm.
Begüm. Aha. Şimdi Begüm, Türkiye'de artık yabancılar çok yaşıyorlar biliyoruz. Her sene neredeyse sayı artıyor. Peki sence Türkiye'deki yaşayan yabancılar en cana yakın olduğun millet hangi ülke?
Amerika.
Amerika. Neden?
Birkaç üniversiteden arkadaşlarım var. Çok sıcakkanlılar, çok yardımseverler ve misafirperverler. O konuda Amerika insanlarını seviyorum.
Diyorsunuz.
Evet.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, sağ olun. İsim?
Mehmet.
Mehmet. Aha. Şimdi Mehmet, sence Türkiye'deki yaşayan yabancılar en sevdiğin ya da en cana yakın olduğun ırk hangi ırk?
Ya siyahiler diyeceğim. Çünkü şarkı kültürleri, giyinme konusunda hani kıyafet kültürleri mi diyeyim, tarzını çok seviyorum.
Evet.
Bir de aile bağları sanki güçlü geliyor bana. Arkadaş ve aile bağları güçlü. O yönden siyahiler diyebilirim. Kendimde buluyorum, hatta ailem bana şey der, hani sen siyahi doğsaymışsın gibi böyle evde müzik dinlerken hareketlerim olsun falan.
Harbi sende biraz esmerlik var ha.
Saç bile zaten hani örgü tabii şu an bozuk biraz ama belli oluyor mu bilmiyorum kameradan. Saç bile hani örgü. O yakın buluyorum yani, siyahileri çok seviyorum. Çok da arkadaşım var bu arada. En yakın arkadaşlarımdan biri siyahidir. Etiyopyalı. Aynen.
Wow.
Etiyopyalı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ siz nasılsınız?
Teşekkürler.
İsim?
İkbeys. İkbeys.
45. Türkiye'deki yaşayan yabancılar sizce en yakın cana yakın hangi ırk?
Zenciler abi, Müslümanlar. Zencileri seviyoruz biz, gerisi Suriyeliler. Suriyeliler bizi perişan ettiler. Motor çalıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapmasınlar böyle kötü şeyler. Ama zenciler belki onlardan daha önceydi. Geliyorlar, çalışıyorlar, ekmeğindeler, saat satıyorlar, tüp taşıyorlar. Seviyoruz biz onları. Delikanlı çocuklar. Bayanlar olsun, şey olsun ama Suriyeliler yeter yani, gitsinler artık. Bizim evin oraya da taşınmışlar karşısına. Her dakika karşımıza çıkıyorlar.
Alright. Merhaba.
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 Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz.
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 Aha. Şimdi isimlerinizi sorayım. Tamam. İsim?
Mert.
Mert.
Yağmur.
Yağmur.
Mustafa.
Mustafa.
Sevinç.
Sevinç. Aha. Türkiye'deki yaşayan yabancılar sizce hangi ırk daha çok hoşunuza gidiyor? Sizinle başlayalım.
Ya benim için fark etmiyor ya.
Yani bu biraz karakter olarak.
Karakter olarak.
Aha.
Karakter olarak. Abi yok ki. <laughs> Normal hepsi bize yakın ya. Müslüman ülke olduğu sürece. Yani. Yakın çünkü.
Sizin? Peki.
Bence zenciler.
Siyahlar daha doğrusu.
Evet.
Neden?
Yani daha samimi geliyorlar. Herhalde ben esmer olduğum için muhtemelen onlar bana daha samimi geliyor.
Daha yakın.
Daha yakın. Peki ya sizin?
Ya bana da siyahiler daha çok yakın geliyor.
Neden mesela sizin sebebiniz ne?
Yani daha samimi. Mesela ülkemizde bilen çok Suriyeli var ama bir onlara bakıyorum, bir de siyahilere bakıyorum.
Hı hı.
Siyahiler daha efendi bir duruyorlar yani.
Diyorsunuz.
Aynen.
Peki sizin?
Aynı şekilde siz daha fazla böyle ayak uydurmaya çalışıyorsunuz bize.
Hı hı.
Diğerleri gibi değilsiniz yani, çekmiyorsunuz kendinizi. Farklı tutmuyorsunuz bizden.
Hı. Peki siyahlarda bir zararınız var mı?
Yok.
Yok.
Bir zarar görmedim daha. Şükür.
Yok. Yok.
Allah göstermesin.
Amin.
<laughs>
Amin.